Arkadaşlar selamlar. Yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün Throne and Liberty'de Quenn Bellandir, yanlış söylemiyorum umarım. Quenn Bellandir e, boss'unu, boss'undan düşen taşlar var ya mesela, onu göstereyim size hatta. E, nerede? Craft'ta mıydı acaba? Craft'taydı. Heh, şu. Covenant Soul Fragment bir. İkincisi ise Staff için Quenn Bellandir, Bellandir Soul Fragment. Bunları nasıl kasıyoruz? Nasıl çıkartıyoruz? Onları anlatmaya çalışacağım arkadaşlar.
No, I have to go to the oasis.
Bu bunlarla bu staffları craftlıyorsunuz.
But the monsters.
Yani staff'ı yapıyorsunuz arkadaşlar.
Oh, I'm in trouble.
Hangi staff'ı hemen göstereyim. Şunu. Quenn Bellandir. Yani en iyi staff bu şu anda. Acayip bir staff. Bunun aynı zamanda şeyleri de var. Hani e, dagger için olanı var. Efendim söyleyeyim şey için olanı var. Defans için olanı var. Attacker için var. Bow'ları var. Yani en son seviye silahlar bunlar. Bunları craftlamak için yüz seksen tane biriktirmeniz lazım. Ben bir tane biriktirmişim. Ne yapmanız gerekiyor? Onları anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Birincisi, balık tutarken e, torba çıkıyor arkadaşlar size. Bu torba torbanın içerisinden çıkıyor. Torbadan çıkıyor. Benden çıktı bir tane. E, bayağı bir torba biriktirmeniz lazım. Bir an önce açmayın torbayı. Yani çıktı direkt açmayın. Ve otuz kırk tane olsun. Sonra açın torbayı. O lootların arasından çıkacaktır illaki. İkinci bir şey ise Desert Caravan şeyi, e, şu Peace görevi arkadaşlar. Bu etkinlikte Quenn Bellandir'in Bellandir Desert Caravan'ın altından çıkıyor. Yani göreceksiniz şimdi, başlayacak birazdan. E, uygulamalı anlatacağım size bunu. Bu çölde gezerken yer altından çıkıyor. Altına geçiyorsunuz. Üzerinize atlıyor. O anda bir şey bırakıyor yere. Anında F'ye basmanız lazım. Bir kere basmanız lazım. Tek bir kişi craftlayabiliyor çünkü onu.
Sir, do you know where large quantities of moonlight scales might be found?
Oradan alıyorsunuz arkadaşlar bu e, materyalleri. Bakalım biz alabilecek miyiz?
Right. This time the Tailoring Association has decided to act as an intermediary.
Yere kaçırdım bir tane. İki kere F'ye bastım. Tam ben alıyordum. Gitti.
We send brave adventurers to the castle merchants, wave merchants, and crescent blade merchants which you belong to.
Şimdi bakalım bu oyunda alabilecek miyiz arkadaşlar?
Anyway, we're running short on moonlight scales these days.
Bundan sonra da sizlere şeyi göstereyim.
Our customers aren't happy about that.
Ee, balık tutarken en hızlı şekilde nasıl torba çıkartırız?
<laughs> We'd like to help. We'll spread the word to adventurers to search for the scales.
Bunu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar.
I assume you won't mind paying two, three times the market price, along with a little brokerage fee.
Umarım videom sizlere faydalı olur. Umarım e, beğenirsiniz. E, yorumlar kısmında yorumlarınızda görüşlerinizi de belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bakalım bu oyunda neler yapacağız. dört dakikamız var. Bu kısımları keserim. dört dakika beklemeyelim hani şey olsun diye.
Evet arkadaşlar, on altı saniyemiz kaldı. Başlıyoruz. Hiç e, diğer moblarla uğraşmayacağız. Quenn Bellandir'in şeyini arayacağız arkadaşlar. Yani yerden çıkmasını bekleyeceğiz. E, çıktıktan sonra büyük şey başlayacak. Bakalım bu bölüm neler yapacağız. Evet, başladık. Şimdi bu nasıl çıkıyor onu bilmiyorum ama neye göre çıkıyor hiç bilmiyorum.
Adventurer! Ha ha! Want to make some money? The merchant unions buy moonlight scales from desert creatures for high prices. The Castle, Wave, and Crescent Blade merchants decided to participate.
Yani
The purchased scales have three rounds of deliveries. The quantities and times have been set. Everyone has decided to pay two coins, twice the going rate, and even three if it's urgent.
nerede bu? Nerede bu? Arıyoruz.
How about it? Don't you want to search for moonlight scales?
Onlar da arıyorlar. Neredesin? Quenn Bellandir. Bellandir.
That's not all. The adventurers who collect the most coins will receive a special reward from the Tailoring Association. If you're in a hurry, sell your scales directly to our intermediary. The market rate is one coin, but there are no quantity or time limits. Do so anytime.
Neye göre çıkıyor onu da bilmiyorum ki. Hadi bebeğim çık artık.
These people got a lot of coins.
Aa, çıktı. İşte Quenn Bellandir çıktı arkadaşlar. Gördünüz. Anlatmaya gerek yok. Gördünüz. Aa, daha önce mi çıkmış acaba bu ya? Yeni çıktı galiba. Bu şekilde gidiyor. Altına geçip zıpladığı zaman altına geçip ee, yani bıraktığı şeyler var böyle.
Only one minute until this window closes. Hurry up if you want your money.
Ona bir kere basmanız lazım. Sanırım. Bu şekilde takip etmeniz gerekiyor. Zıplayacak. Zıpladı. Altına geçtik.
Alamadık işte bak, bir kişi craftlayabiliyor sadece ya. Onu craftlamamız lazım. Bir kişi tutabiliyor. Böyle bir saçma bir şey maalesef. Ee, tam üstünden gitmeyin. Yavaşlatır sizi.
This round of deliveries has ended. The next one will be opening shortly. Please be patient. These people got a lot of coins.
Yakınlaştırayım mı? Evet. Gidiyoruz, tutuyoruz. Tuttu. Tutamadık ya. Tüh. Abi bu çok çok fazla ya. Çok fazlalar ya. Bu şekil olmaz ki ama yani. İçeri çekiyormuş lan. İçeri çekiyor mu? Zıpladı.
Intermediary, sir, do you have a moment?
Ah be abicim ya. Tutamıyoruz ya.
Never thought I'd see it. What business did the proud wave merchants of Belpere have with me?
Aa ben aldım. Vallahi ben aldım.
I must depart at once.
Of.
I need scales as quickly as possible.
Aha.
Is that so? I can guarantee instant delivery at a market price of three coins.
Vallahi aldım ha. Ulan oğlum çocuğum olmuş gibi sevindim lan. Sonunda ya. Ulan var ya. Böyle F'ye basıyorsunuz. Tek kişi craftlayabiliyor arkadaşlar. Geçti. Zıpladıktan sonra bazen böyle bırakmıyor. O sarı şeyi bulmanız gerekiyor. Yani bir kere bastın, bir kere basın. Yoksa alamıyorsunuz. Çok kalabalık.
The second round starts now.
Yani durum vahim.
We'll be accepting deliveries for three minutes. Also, the wave merchants have decided to pay triple the coins.
Bir de bunun P V P'si var. P V P olan şey oluyor. Zıplayacak herhalde. Zıpla lan. Altına girmemek gerekiyor. E, atıyor sizi geri. Bekleyin yani biraz geride. Nereye gitti? Aha. Çıkmadı.
Hadi lo. Yeraltı canavarı. Bu bizim televizyonda izlediğimiz yeraltı canavarı da aynı bu arada ha. Bu arada yeni fark ettim. Evet, evet, evet. Evet. Alamadık be, tüh. Geri attı. Acayip şey, şeyi var ya. Çok kalabalık yani. Vallahi felaket kalabalık. Şöyle gidelim.
These people got a lot of coins.
Zıpla. Zıpla bebeğim. Neredesin? Buradayım, gel. Aha. Ulan atmadı. Nasıl yapıyor ki bunu?
Only one minute until this window closes. Hurry up if you want your money.
Neredesin? Çok böyle içine girmeyin ki sizi darlamasın. Aha. Oğlum ne çabuk gittin oraya ya. Ulan basamadık ya.
This round of deliveries has ended.
Tüh.
The next one will be opening shortly. Please be patient.
Bir tane daha alsak bari be. Hadi. Ya bu var ya, yemin ederim yani.
Ya bir tane daha alaydık bari be. Gitti gitti. Bitti. Daha çıkmaz.
Intermediary, sir, please hear me out.
I've heard. So the Crescent Blade merchants are struggling with scale transactions?
Arkadaşlar işte bu çıktı.
Unfortunately, yes. We've been struggling to meet deadlines and we're losing customers by the day.
Yayında çıkarttık. Çok şükür. Yani size uygulamalı gösterdim. Bir şey daha çıktı ama ne çıktı onu bilmiyorum ya.
This is why I don't trust anyone from Hakan.
Şu mu çıktı acaba?
You mustn't be stingy in matters involving product acquisition.
Bir şey daha çıktı. Ona da bakalım. Buradan bakacağız.
I'll raise your buying price from two to three coins per scale.
Dur bakalım ne çıktı. Yanında bir şey daha attı ama göremedim onu. Şu değil. Gözümden ulan ne kalabalık ya benim şeyde. Vallahi bulamadım ya neyse. Ya sarı bir şeydi sanırsam ama. Şunlardan mı çıktı acaba ya? Bakıyorum bakıyorum da bulamıyorum.
Last delivery. This time we're accepting scales until the merchant caravan leaves.
Şu değil. Tamam, başka bir şey çıkmamış ya. Yanında başka bir şey daha attı san-, sandım da.
Also, the Crescent Blade merchants will pay triple the market rate.
Muhtemelen bunlardan. Arkadaşlar bu şekilde bunları kasıyoruz. İkinci bir şeyde, e, balık tutarken punchlar çıkıyor. Bu punchlardan alabilirsiniz bunları. Ama punchların en çok çıktığı yeri size göstereceğim videoda. E, o videoyu da istiyorsanız yorumlar kısmında yorumlarınızı belirtin arkadaşlar ki detaylı video çekeyim sizlere. Umarım videom sizlere faydalı olmuştur. E, çıkarttık videoda. E, hayırlı olsun bize. Bunları biriktireceğim, basacağım yani staff basmam gerekiyor. Stafflar elli beş bin Lucent arkadaşlar. Gerçekten çok rakamlara koyuyorlar. O fiyata da kimse almaz onu. Ee, mecbur basacağız. Kaldı yüz yetmiş yedi, yüz yetmiş sekiz tane falan kaldı. <laughs> yüz yetmiş sekiz tane de bulursam basacağım. Evet arkadaşlar, videom sizlere umarım faydalı olmuştur. Görüşlerinizi yorumlarınıza, yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.